Başkan'ın önderliğinde, onun ekibiyle beraber Bilecik Üniversitemizden hocamızın başlatmış olduğu kazı çalışmalarına yeni başladılar. Onları görmek için bir ziyaret yaptık ve hep beraber açılışını gerçekleştirdik. Burası milattan önce sekiz bin yıllık bir tarihe ışık tutacak. Onunla beraber geçen süreçlerin her kademesinde farklı çağlara ait buluntularıyla belki tarihin akışında, seyrinde, özellikle Batı Anadolu'nun tarihi akışında, ticaretinde, tarımsal üretiminde, madenciliğinde bizlere yeni fikirler, yeni bir bakış açısı sunacak bir alan. Bu alanda kazıların başlamasını çok önemsiyoruz. Özellikle Tavşanlı Belediye'miz ve Bilecik Üniversitemizin işbirliğiyle bu alanda çalışmalar başladı. Bizler de elimizden gelen desteği vereceğiz. Umarım yeni keşiflere, yeni bilgilere vesile olur. İlk başladığı andan itibaren de şu anda madencilikle ilgili zaten Kütahya'mız, Tavşanlımız madencilik anlamında etkin bir alan. Geçmişte de bunun izlerini hızlıca bulmuşlar. Özellikle bakır madenleri, bakır işçiliği, gümüş işçiliğine ilişkin o döneme ait araç gerecin ilk kazının başlangıcı itibariyle ortaya çıkması ayrıca bir mutluluk ve bize merak uyandırdı. Ee, yine tekstille ilgili tekstil sürecinin e, ip, yün iğirme diye yünü iplik haline getirme ilişkin alet edevatın da ilk buluntular arasında ortaya çıkmış olması da daha da bir heyecan verdi. E, burası kazı çalışmalarıyla ilerledikçe Batı Anadolu'nun merkezi olduğuna dair e, bir sürecin de hep beraber şahitliğini yapacağız, tanıklığını yapacağız. E, Tavşanlı ve Kütahya'mız zaten bir medeniyet merkezi. Bu medeniyet merkezinin de şu an içinde öyle. Geçmişte de aynı şekilde var olduğunu bilmek de ayrıca bizler açısından sevindirici. Umarım hocamızın önderliğindeki kazı çalışmaları kazasız belasız devam eder, e, hızlı sürer e, ve geçmişe dair olgulara ışık tutar. Ben emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum kendilerine. Bizler de hem Kültür Bakanlığımız hem Kütahya Valiliğimiz olarak üniversitemizle beraber e, çalışmalarına elimizden gelen desteği vereceğiz. Sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun.